Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü öğrencilerimizin bitirme projeleri sergileniyor. Şu an sergi alanında bu bölümümüze ait kırk civarında proje var. Ki bu projelerin yaklaşık yarısı daha önce e, TÜBİTAK ve Teknofest etkinliklerinde fakültemizde bölümümüzü temsil etmiş ve çeşitli e, dereceler almış projeler. Bizler Mühendislik Fakültesi olarak e, proje tabanlı mühendislik eğitimi şeklinde bir e, vizyonumuz var. Öğrencilerimizi bu şekilde mühendislik kariyerlerine hazırlıyoruz. E, Ben bu vesileyle e, Y K S tercihlerinin gündeme geldiği bu günlerde e, ülkemizde bütün gençlerimizi mühendislik kariyeri için Ondokuz Mayıs Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nin bölümlerine davet ediyorum.
Evet, e, burada e, son sınıf öğrencilerimiz e, bir yıl boyunca üzerinde çalıştıkları bitirme projelerini sergiliyorlar. Hakem hocalarımız gelip inceliyor ve notlarını verebiliyor. E, öğrenciler önceden edindikleri teorik ve uygulama becerilerini bu proje, bitirme projelerinde de uygulamaya dönüştürüyor. Daha da çok şey öğreniyorlar. Öğrencilerimiz için çok yararlı olduğunu düşünüyoruz. Böyle sergi olarak planlanması da birbirlerinin yaptığı çalışmaları da görmüş oluyorlar. Başkaları da gelip görebiliyor. Yani çok iyi bir etkinlik oluyor bizim için. İnsansız tarım aracı var, enkaz altında kalan canlıları tespit cihazı var. Sonra robot köpekten bahsedildi az önce, o var. Akıllı kampüs projesi var. Mesela akıllı kampüs projesinde öğrencilerin girebileceği sınıflar tanımlı. Öğrenci kendisi N F C cihazıyla ya kartıyla yaklaştığında okutuyor, işte girip giremeyeceği e, kontrol altına alınmış oluyor. Yani otomatik yoklama da yapılabiliyor denebilir.
Bugün bitirme tezimi e, sizlere anlatacağım. Bitirme tezim e, harita üzerinde kablosuz algılayıcı ağlarla e, bir aracı takip etmek. Bir kuruma ait aracı takip ediyorum. Burada kendim bir arayüz tasarladım. E, kişiler arayüze kullanıcı adı ve şifreleriyle giriş yaparak Google haritalara erişip şahsi olarak araçlarını izleyebilmekteler. E, gelecek birazdan.
Biz bu bitirme projesi için quadruped robot yaptık, dört bacaklı robot. Bu robotumuz enkazlarda e, afetzedeleri bulmak için yapılıyor. Yani enkaz altında kalmış insanları bulmak için şey yapıyor. Robotumuz aynı zamanda ortamın haritasını çıkarabiliyor, görüntü işleme yapabiliyor. Enkaz altında kalmış insanların termal kamerayla görüntüsünü alabiliyor.
E, projemin konusu e, yapay zeka ile hatalı ürün tespiti. E, endüstriyel üretim firmalarında e, çokça karşılaşılan bir problemdir hatalı ürünler. E, bizim projemiz yapay zeka kullanarak bu hatalı ürünleri tespit etmek ve bunları ayırmayı içermektedir. E, bu şekilde aslında e, operasyonlarda daha verimli bir süreç elde etmekteyiz. Aynı zamanda projemiz e, sınıflarına göre e, hatalı ürünleri ayırarak bize birçok veri elde etmekte. Bu verileri de biz kullanarak e, üretim hattının daha optimize edilmesini sağlamaktayız.
E, projemizin amacı e, insansız e, tarım araçlarında e, kullanılmak üzere yabancı bitki algılama sistemidir. Bu sistemle birlikte e, çiftçilerimiz tarım arazilerinde e, insansız kara araçları üzerinde bu e, oluşturduğumuz algoritmayı kullanarak yabancı bitkileri, e, kullanılmamak üzere sökülecek arazilerdeki bitkileri algılayarak bunların e, yok edilme işlemlerini gerçekleştirecektir. Testi göster. Evet, tut bitkiyi. Konuşmaya devam.